Hazreti Musa halkı Israil oğullarını Gaddar Firavun'un elinden kurtarıp Allah tarafından o vaat edilmiş topraklara kurtaracaktı. Bu hikaye İncil'de ve Kur'an'da anlatılır. Fakat bu yolculuk ayetlere göre neden kırk yıl sürmüş diye merak ettiniz mi hiç? Söyleyeyim. Hazreti Musa düşünmüş ve kendince şöyle buyurmuşlardı. Bu cahil halk kölelikte doğmuş ve ömrünü köle olarak geçirmiş. Bu milletten adam olmaz. Zira kölelikte doğmuş, büyümüş bu köle halkın topyekün ölmesi ve gebermesi için yolu kırk sene boyunca uzattıkça uzatmış. Öyle ki özgürlükte gözünü açmış, yolda hayat ve akıllanma mücadelesi vermiş bir toplumun hür ve özgürce yaşayabilmesi için. Bizim de cahillikten kurtulup özgürce yaşayabilmemiz için bu videoyu sana armağan ediyorum. Devamın tema, yalnız değilsin.